Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Bugün merak edilenlerde her yıl sizlerle hatırlatmak için ele aldığımız bir konu var. Doğalgaz tasarrufu. Evet, malumunuz kış geldi. Kombiler yavaş yavaş açılmaya başlandı. Biz de siz değerli Petroturk T V izleyicilerinin faturaları ceplerini yakmasın diye doğalgazdan nasıl tasarruf edileceğini sizlere tekrar hatırlatmak istedik. Doğalgaz tasarrufu yapmak yalnızca doğalgaz kullanımını azaltmak anlamına gelmez. Isıtma ve yalıtma sistemleri, perdeler ve kombi kullanımı alışkanlıkları da doğalgaz faturası üzerinde son derece etkilidir. Doğalgaz tasarruf yöntemlerini kullanarak mali yönden ciddi bir avantaj elde edilebileceği gibi aynı zamanda doğalgaz kaynaklarının tüketimi azaltılmış olacaktır. Doğalgaz tasarrufu yapmak için dış cepheye ısı yalıtımı yaptırılabilir, ısı yalıtım levhaları kullanılabilir. Radyatör önüne koltuk koyulmamalı, termostatik vana kullanılabilir. Kombinizi gün içerisinde kapatmamalısınız. Ayrıca perde ve radyatör mesafelerini doğru ayarlamanızın da büyük faydası olacaktır. Gelelim bunların nedenlerine. Neden dış cepheye ısı yalıtımı yaptıralım? Bina duvarları ısı geçirgen yapıya sahiptir. Dış cepheye ısı yalıtımı yaptırmak ev içerisindeki ısının dışarıya kaçmasını engeller. Bu da doğal gaz kullanımının azalmasına yol açarak tasarruf sağlar. iki. Isı yalıtım levhaları kullanın. Özellikle radyatör arkasına yerleştirilen ısı yalıtım levhaları oldukça etkilidir. Radyatörler duvara çok yakın durduğu için verdiği ısının bir kısmı doğrudan duvar tarafından emilir. Bu gibi kritik yerlere ısı yalıtım levhaları yerleştirmek ortamın çok daha hızlı ısınmasını ve çok daha az doğalgaz kullanılmasını sağlar. üç. Perde ve radyatör mesafesini doğru ayarlayın. Radyatörün önüne sarkan perdeler odanın hızlı ısınmasını engeller. Verilen ısı perde tarafından emildiği için doğalgaz sarfiyatı yüksek olur. Bu nedenle radyatörün bulunduğu duvara yapılacak perdeler radyatör üstü tercih edilebilir. Radyatörün çalıştığı sıralarda perdenin radyatörü kapatmayacak şekilde açılması doğalgaz tasarrufu için önemli bir yöntemdir. dört. Radyatör önüne koltuk koymayın. Odanın ısınmasını sağlayan radyatörlerin mümkün olan en iyi performans ve en yüksek verimlilikle çalışabilmesi için önlerinde herhangi bir eşya olmaması gerekir. Bu noktada en sık yapılan hatalardan biri radyatörlerin önüne koltuk yerleştirmektir. Önünde koltuk olan radyatörün verdiği ısı koltuk tarafından kesilir ve emilir. Bu da iç mekanın yeteri kadar ısınmamasına yol açar. Bu nedenle radyatör önüne koltuk konulmamalıdır. Radyatör verimli bir şekilde çalıştığı zaman iç mekan çok daha hızlı şekilde ısınacak ve gereksiz yere doğalgaz sarfiyatı yapılmayacaktır. beş. Termostatik vana kullanın. Yapılan araştırmalar termostatik vana kullanımının doğalgaz faturaları üzerinde yüzde otuza kadar varan tasarruf sağladığını gösteriyor. Termostatik vana ortam ısısının muhafaza edilmesinde oldukça önemli rol oynayan akıllı bir vana türüdür. Termostatik vana ısı derecesine göre doğalgaz kullanımını durdurur ve ihtiyaç olduğunda yeniden açar. Bu sayede oda içerisindeki sıcaklık her zaman sabit tutulurken doğalgaz kullanımı sınırlı hale getirilir. altı.
Kombinizi gün içerisinde kapatmayın. En sık yapılan hata bu aslında. Bazı kullanıcılar kombilerin kapatılıp yeniden açıldığında daha tasarruflu olacağı yönünde yanlış bir inanışa sahip. Oysa ki bunun tam tersi şekilde kombiyi kapatmak evin soğumasına yol açarak ısıtma için yeniden daha fazla doğalgaz harcanmasına sebebiyet verir. Bu nedenle tatil gibi evden uzun süreli uzak kalınması gereken durumlar dışında kombi gün içerisinde kapatılmamalıdır. Evden birkaç saatliğine çıkıldığında kombiyi kapatmak yerine açık tutmak çok daha tasarrufludur. Evin var olan sıcaklığının kısık kombi derecesiyle muhafaza edilmesi soğuk bir evin kombi tarafından ısıtılmasından çok daha tasarruflu bir eylemdir. Doğalgaz tasarrufu için hangi kombiyi kullanmalıyız? Kombi türleri kendi içlerinde tasarruf yönünden farklılaşmaktadır. En tasarruflu kombi ise yoğuşmalı kombilerdir. Yoğuşmalı kombiler diğer kombi türlerinin çoğuna göre yüzde yirmi daha tasarruflu bir şekilde çalışır. Yoğuşmalı kombilerin diğer kombi türlerinden daha tasarruflu olmasının sebebi çalışma prensipleridir. Yoğuşmalı kombilerde atık gazın çıktığı yerde bir ısı eşanjörü bulunur. Bu eşanjör sayesinde gazdaki su buharı ayrıştırılarak enerji olarak yeniden kullanılır. Bu durum doğal gaz kullanımını azalttığı için ciddi bir tasarruf sağlar. Dileriz bu kış sizler için tasarruflu geçer. İçeriğimizin sonuna geldik. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak dileğiyle. Petroturk T V'ye abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.